Babatorik.
Herkese merhabalar. Bir süredir transfer, e, Türkiye'deki transfer piyasasının en önemli haberi olan Hamit Altıntop'un Galatasaray'la anlaştığı söyleniyor. Öncelikle anlaşma tabii e, şu anda net olarak açıklanmadı ama basına düşenler, medyaya düşenler anlaşma olduğu yönünde ve Real Madrid'le olan görüşmelerde e, bir konuda transfer konusunda anlaşıldığı yönünde. Bu e, haber doğruluğunu varsayarak e, Galatasaray'a ne katabileceğini düşünmek lazım Hamit Altıntop'un. Bence öncelikle e, Türkiye'deki her takım için çok büyük bir transfer olacak Hamit Altintop. Sonuçta e, Schalke, Bayern Münih ve Real Madrid gibi e, büyük takımlarda oynamış, iyi, önemli tecrübeler etmiş, edinmiş bir oyuncu. E, öncelikle bu tecrübelerle geliyor ve en büyük avantajı da bence e, Jose Mourinho'nun almasındaki en büyük avantajı da çeşitli pozisyonlarda e, görevler yapabilmesi. Defansın sağında, ortasında, gene orta sahanın sağında veya ortasında görev yapabilmesi ki e, gözüktüğü kadarıyla Galatasaray'ın en sıkıntılı bölümlerinin e, ya da alternatifsiz bölümlerine e, tam bir şekilde ilaç olabilecek bir futbolcu. Tabii çok eleştiriliyor. Çalım atamadığından, çok teknik olmadığından eleştiriliyor ama Türkiye Ligi'nde de bence Hamit Altintop gerçekten e, ciddi anlamda değer katacaktır. Özellikle e, orta sahadaki pas trafiğini veya e, yönlendirmesini, oyun yönlendirmesini çok anla, çok ciddi anlamda e, olumlu şey, e, katkılar sağlayacaktır Galatasaray için. Ben artı e, diğer taraftan orta sahasına bakıldığında e, Galatasaray'ın Selçuk İnan vardı. Felipe Melo ve Engin Baytar'dan oluşuyordu geçtiğimiz sezon. Bu üçlünün Felipe Melo'nun durumu hala belirsiz. Engin Baytar belki e, Fatih Terim'le birlikte Trabzonspor'daki başarısız dönemini geride bıraktı ama her zaman sıkıntı yaratabilecek bir oyuncu. Bütün bunların yanında Hamit çok daha disiplinli, çok daha sorunsuz bir oyuncu. Geçtiğimiz sezon Real Madrid'de çok az forma giyebildi. Buna rağmen çok ciddi anlamda sıkıntı yaratmadı. Herhangi bir şekilde Real Madrid'den ayrılmayı düşünmediğini söyledi. Tabii transfer görüşmelerinde de bu elinde de biraz da koz olmuş olabilir. Yüksek bonservis ve transfer ücreti kazanabilmesi açısından. Ama gördüğüm kadarıyla Galatasaray için çok olumlu bir transfer olacak. Diğer taraftan Fenerbahçe ile kapışıyorlardı. Bu da bir nevi moral motivasyon olacak iki taraftarların kapışması açısından Galatasaraylıların bir adım daha öne çıktığını gösterecektir. Fenerbahçe'ye transfer olsaydı aslında Topuz Topal'ın yanına Emre Belözoğlu'nun yokluğunda çok daha verimli bir transfer olacaktı. Fenerbahçe için de çok iyi bir transfer olacaktı ama gözüken Galatasaray'ın orta sahasının gelecek sezonda birçok takım için çok üst düzey, çok kaliteli bir orta sahaya sahip oldu ve Şampiyonlar Ligi'nde de ciddi yatırımlarla daha önemli hedefleri arayan bir takım haline gelmek için uğraştığı yönündedir.
Babatorik.